Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duran Can Yılmaz. Bu videoda sizlere Laravel versiyonunuzu nasıl güncelleyebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Ee, biz burada Laravel ondan on bire güncelleyeceğiz. Bir refactoring işlemi olacak. Fakat siz dokuzdan ona güncelleseniz de aşağı yukarı aynı şeyleri yapacaksınız. Hatta dokuzdan on bire güncelleseniz de aynı şeyi yapacaksınız. Önce ona güncelleyeceksiniz, sonra on bire güncelleyeceksiniz vesaire. Laravel'inizi güncellemenizin birçok farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi Laravel Shift. Laravel Shift ücretli bir program arkadaşlar. Buradan mesela Run Shift'e basın. İşte buradan kaçtan kaça yükseltmek istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Mesela on bir için Laravel ondan on bire geçiş diyor. on dokuz dolarmış. Bunu da oradan satın alıp GitHub hesabınızı bağladıktan sonra projenizi geçirebilirsiniz. Fakat biz burada bu videoda e, Laravel Shift kullanmayacağız. Laravel'i manuel olarak ve temiz bir kurulum yaparak aslında geçiş yapacağız. Öncelikle şunlardan bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Projenizin bir yedeğini alın ve canlıda asla böyle bir işlem yapmayın. Çünkü ben sorumluluk kabul etmiyorum. Yasal olarak bunu bilgilendirmem gerekiyor size. Eğer ki bu işlemi canlıda yapıyorsanız ve geri dönüşü olmayan şekillerde işlem yaptıysanız geçmiş olsun diyebiliriz projeniz için. Lütfen bu işlemi canlıda gerçekleştirmeyin ve projenizi mutlaka GitHub'a yükleyin. Bir yedeğiniz mutlaka olsun. Sonra işte vay efendim senin videonu izledik de şöyle oldu da canlıdaki projemiz gitti de falan. Ben yani artık iki bin yirmi dört yılında GitHub kullanmayan herhangi bir insana tahammül edemiyorum çok fazla. Bu yüzden sorumluluk da kabul etmiyorum. Lütfen GitHub kullanın arkadaşlar. En kötü yedeklemek için kullanın. Şimdi ben burada temiz bir indirme işlemi gerçekleştireceğim. Buradan projemi kopyalıyorum. Masa üstünde bir tane komut dosyası açtım. Git clone ile bunu masa üstüme oluşturdum. Proje klasörünün içine girdim. Burada tekrardan terminalde aç diyorum. Şimdi burada öncelikle şunu bir size göstermem gerekiyor. P H P artisan about yazıyorum. Okey, e, projeyi kopyaladım ama Composer'ı çalıştırmadığım için böyle bir hata verdi. Composer'ı çalıştıralım. Composer install diyorum. Gerekli paketlerim yükleniyor şu anda arkadaşlar. Composer benim için tüm paketlerimi kurdu. Şimdi tekrardan P H P artisan about yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi benim tüm sistemim şu anda gözüküyor. İşte application adımdan tutun da Laravel versiyonuma, hatta P H P versiyonuma kadar her şeyi burada görebiliyorsunuz. Composer versiyonuma kadar. Mümkünse siz de bu versiyonları aynı tutmaya çalışın benimkiyle beraber. Bir aksaklık olmaması açısından. Google'a Laravel Installer yazdım arkadaşlar. Burada en üstteki Laravel'in dokümantasyonuna giriyorum. Zaten beni burada uyarıyor. Diyor ki sen şu anda eski bir versiyona bakıyorsun. Laravel'in on biri çıktı diyor. Şimdi Laravel'i iki türlü oluşturabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Composer Create Project ile Laravel'in Laravel kütüphanesini kullanarak oluşturabiliyoruz. İkincisi ise Composer'da Laravel Installer kurarak bunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Lütfen şu komutu çalıştırın ve installer'ı e, Composer'ınıza global olarak kurun ki bu bizim için gerekli olacak. Composer'ınızı, Laravel installer'ınızı daha doğrusu kurduktan sonra global bir şekilde şu şekilde proje oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten e, yoğun bir şekilde Laravel kullanan arkadaşlar bunu yapıyordur. Ben şu anda hiç bilmeyen e, kişilere anlatmaya çalışıyorum. Masa üstünde bir adet daha klasör oluşturdum. E, ismi Laravel on bir. Bunu da PowerShell'le aç diyorum. Komutuma bakıyorum hemen. Geldim buraya. İşte buna test on bir diyeceğim. None diyeceğim. Boş bir proje versin bana. Test P H P olsun. Hayır, GitHub istemiyorum. Veri tabanım MySQL olsun. XAMPP'ım açık mı? XAMPP'ım açık. MySQL'im çalışıyor şu anda. Hadi buna da yes diyelim. Kendi migration'larını da yapsın. Şimdi Laravel on biri kurduk arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Laravel on bir klasörüne geldim. Bunu kod ile aç diyeceğim. Hatta burada şunu da yapabilirim. P H P artisan about diyorum. Burada da yanlış yaptık çünkü test on bir klasörüne girmem gerekiyordu. Burada tekrardan P H P artisan about diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu proje Laravel on bir projesi. Lütfen Laravel on birin e, release notlarını okuyun arkadaşlar. Çünkü ben her şeyi anlatamam ve burada çok teknik detaylar da mevcut. Mesela diyor ki işte Laravel on birinci versiyon P H P sekiz nokta iki ile P H P sekiz nokta üç arasında çalışacak diyor. İşte on ikide çıktığı zaman on ikide sekiz nokta ikiden başlayıp sekiz nokta üç arasında gene çalışacakmış. Eğer bir değişiklik olmazsa. Fakat şundan eminiz, P H P sekiz nokta bir ile çalışmıyor. Minimum sekiz nokta iki gerekiyor. Ha, ileride sekiz nokta dört çıkarsa onunla çalışır mı çalışmaz mı şu an bilmiyoruz. Çünkü P H P, e, çok değişik ve büyük güncellemeler yapabiliyor. Bazı şeylerin kullanımını direkt kaldırabiliyor. E, bu yüzden Laravel de burada garanti vermemiş. Lütfen diğer teknik detaylar için siz de burayı bir okuyun. E, çünkü projenizde bir şey kullanıyorsunuzdur. Ben bunu kullanmıyorumdur. E, benim için önemsizdir ama sizin için çok önemli bir şey olabilir. Benim projem biraz boş olduğu için ve daha fazla sorun çıkmasını istediğim için, çünkü sorun çıksın ki size nasıl çözüldüğünü gösterebileyim diye, e, Laravel Debug Bar'ı ve Laravel Teleskopu kuracağım arkadaşlar. Debug Bar aslında CodeIgniter'da default olarak geliyor. Laravel'de niye gelmiyor hiçbir fikrim yok. E, ama çok kullanışlı şeyler bunlar. Şu şekilde kurabiliyormuşuz. News projemi açtım. Kodumu yapıştırdım. Şu an bana kurduğunu söyledi. Buraya P H P artisan serve ile bir bakmak istiyorum. Bakamadım. Bir adet hata verdi. Laravel'in loglarına bakıyorum şu anda. E, encryption key'im olmadığını söylüyor. Evet doğru, çünkü Git'ten klonlamıştım ve Git'te biz env dosyası tutmuyoruz biliyorsunuz. O yüzden buradaki env example'ın bir adet kopyasını oluşturuyorum. Nokta env yapıyorum buraya. Şimdi server'ımı durduruyorum. Buraya P H P artisan key iki nokta generate diyorum. Key'imin oluştuğunu söylüyor. Kontrol etmek istiyorum gene de. Evet, key'imi oluşturdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Şimdi tekrardan P H P artisan Serve yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, burada debug barım gelmiş. Gayet güzel. Yani CodeIgniter'daki debug bar tabii daha iyi de. <laughs> Neyse, şimdi fanatiklik yapmayayım. Bir de teleskopu yüklemek istiyorum arkadaşlar. Daha karışık olsun diye aslında. Ee, yoksa çok bir farkı yok. Aslında hiç farkı yok. Hani sadece daha fazla paket yüklendiğinde daha fazla sorun çıkacak. Ee, ya da daha fazla sorun çıkma ihtimali olacak. Artsın diye aslında uğraşıyoruz. Laravel Teleskop'a geldim arkadaşlar. Burada nasıl kurabileceğimin kodunu vermişler. Composer ile server'ımı tekrar durdurdum. Kodumu yapıştırdım. Şu anda teleskop kuruluyor. Teleskop tüm gelen isteklerin e, takip edildiği bir yer aslında arkadaşlar. Kısaca özetlemem gerekirse. Sonrasında benden şu komutları çalıştırmamı istiyor. Tabii ki hemen çalıştıralım. Oluştur. Migration'ların hepsini oluşturmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı. Gördüğünüz gibi teleskopumuz da çalıştı arkadaşlar. Gelen istekleri falan burada artık görebiliyorum. Hangi view'e ulaşmış vesaire. Şimdi gelelim nasıl upgrade yapacağımızı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi on birin release kodlarını zaten, release notlarını zaten okuduğunuzu varsayıyorum. E, çünkü okumanız gerekiyor kesinlikle. Burada bakın Upgrade Guide diye bir şey var. Buna tıklayın. Burada aslında sizin nasıl upgrade etmeniz gerektiğini söylüyor size. Ben aslında daha basit olması için, daha anlaşılır olması için burayı Türkçe'ye çevirebilirim. İşte diyor ki Laravel Shift'i öneriyor. sekiz nokta iki gerekiyor diyor. Ve bunları Composer JSON dosyanızdan işte varsa bu şekilde güncellemeniz gerektiğini söylüyor. Bunlar da eğer yüklenmişse yapılması gerekiyor. Ee, şu sayfayı Türkçe'ye çevir. Sizin için de daha iyi olsun. Şimdi öncelikle Composer JSON dosyamızı bir açalım projemizde. Projeme geldim. Collapse yaptım hepsini. Composer JSON dosyamı açtım. Bakın burada benim versiyonum P H P sekiz nokta birmiş. Bunu sekiz nokta iki yapmamı benden istiyor. sekiz nokta iki yaptım. Sonrasında Laravel Framework'ünü on bir versiyona güncellememiz gerektiğini söylüyor. Benimki mesela on nokta onmuş. Bunu on bir nokta sıfır yaptım. Teleskop varsa beş olsun diyor. beş ve üzeri olsun diyor. Biz zaten beşi kurmuşuz. O yüzden herhangi bir problemimiz yok. Ama daha farklı bir versiyon olsaydı mutlaka beş yapmak zorunda kalacaktık. Diğer paketler bende yok. Fakat burada şöyle güzel bir uyarı var. Diyor ki Laravel uygulamanız işte bu paketlerden bir tanesini kullanıyorsa migration'larınızı yayınlamanız gerekiyor diyor. Bizde teleskop var. O yüzden bu teleskopun migration'larını yayınlayalım. Server'ımı durdurdum. Burayı bir temizliyorum. Yapıştırdım. Migration'larım şu anda yayınlandı arkadaşlar. Nereye yayınlandığını da buradan görebiliyorsunuz. Aslında size şöyle anlatayım bunu. Teleskop vendor klasörünün altında Laravel içerisinde teleskop klasörünün içerisinde kurulmuştu. Fakat biz buradaki migration'ı e, tutup Doğrudan projenin olduğu dizindeki Database Migration'a göndermiş olduk. Böylece dışarıdan ayarlarını vesaire yapabileceğiz. Laravel installer'ı e, manuel olarak yüklediyseniz bu şekilde update edin diyor. Ben manuel olarak yüklemedim ama gene de update yapayım. Komut satırına geldim. Kodu yapıştırdım. Burada bize şunu söylüyor arkadaşlar. E, Laravel installer strict modda, yani katı modda e, muhtemelen bu istediğinizi bulamayacaksınız. Dev flag'ını koymak ister misiniz diyor. Hayır diyorum. Buna da hayır diyorum. Ve yüklemeyi <laughs> yapmadı. İkisine de yes dediğimde yüklemesini yaptı. Strict modda olduğu için update yapmadı. Ben şu anda Laravel installer'ımın beş nokta altı versiyonda update edildiğini buradan görebiliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya kadar her şeyiniz tamamsa burada geriye iki farklı yöntem kalıyor upgrade yapmanız için. Birinci yöntem bizim şu oluşturduğumuz Laravel on birdeki her şeyi sizin projenize kopyalamanız, yani temiz bir kurulum yapmanız. İkinci yöntem de upgrade yaparak Composer'ınızı tek tek dosyalarınızı yüklemeniz. Açıkçası ben daha fazla hata çıkabilir umuduyla Composer'ımın upgrade, upgrade ederek bu şekilde yapmayı deneyeceğim. Umarım daha fazla hata çıkar. Şimdi projemin olduğu komut satırına tekrardan geldim. Burayı bir temizliyorum. Composer update yazıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir hata verdi. Sakın paniğe kapılmayın. İşte aman tanrım ne olacak falan <laughs> fıstık. Ben aslında buradaki hatanın ne olduğunu çok net görebiliyorum. Fakat diyelim ki siz buradaki işte yazılardan anlamıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Çünkü aynı hata sizde çıkmayabilir. Sizde farklı bambaşka bir hata çıkabilir. Bu hatayı aslında nasıl çözebileceğinizi ben size göstermek istiyorum. Hatanızı ChatGPT'ye yapıştırın arkadaşlar ve bu şekilde bir hata verdi deyin. O size hatanın neden kaynaklandığını açıklayacak. Burada zaten bize söylüyor, Laravel Sanctum ve Laravel Telescope sürümlerini kontrol edin diyor. Bizim Laravel Sanctum üç nokta iki kullanıyormuşuz şu anda. Fakat burada upgrade'de yazdığına göre gördüğünüz gibi dört ve üzeri olması gerekiyor. Bunu hemen güncelleyelim buradan. dört nokta sıfır yaptım. Burayı temizliyorum. Tekrardan Composer update yaptım. Gene bir hata verdi arkadaşlar. Şimdi ben artık her seferinde ChatGPT kullanmayacağım. E, çünkü çok uğraştırıcı olur. Buradaki hatanın sebebi şu. Bu paket. Bu paketin e, versiyon uyumsuzluğundan bahsediyor. Bunu kopyaladım. Google'a yapıştırdım arkadaşlar. GitHub sayfasına gidiyorum paketin. Şimdi burada zaten şu şekilde arkadaş sağ olsun yazmış. Laravel on ve on bir için üç x versiyonunu kullanın diye. Ayrıca burada e, release notlarına baktığımızda da versiyon üç işte Laravel on bir support, yani destekliyor diyor. Projemi tekrardan açtım. Composer JSON dosyamdayım. üç nokta sıfır yaptım. üç nokta sıfır sıfır. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyorum.
Burada da şu paketten bahsediyor. Gene aynı işlemleri tekrarlayacağım. Paketimin ismini Google'a yazdım. Bu arkadaş da sağ olsun böyle bir şey koymuş. Burada Laravel versiyonum benim on bir. İşte sekiz x'i kullanabilirsin diyor bana. Composer J S On'a tekrar geldim. sekiz nokta sıfır yaptım bunu da. Tekrardan sıfırlıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Sorunlar bitene kadar bunu yapacağım arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi kurulumu gerçekleştiriyor. Ee, sanırım başka bir hata kalmadı projede. Kurulumlarım bitti arkadaşlar şu anda. Şunu yapacağım. P H P artisan about diyeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi benim Laravel versiyonum on bire geçti. Artık Laravel on bir kullanıyorum ben. Yani şunu diyebilirsiniz. Tamam da sen buradaki klasörleri güncellemedin. Evet, güncellemedim. Aslında buna gerek de yok. Laravel kendi dokümanında zaten buna gerek olmadığını, e, uygulama yapısının aynı kalabileceğini bize söylüyor. Burada bakın şöyle bir şey diyor. Ancak Laravel on bire yükseltme yapan Laravel on uygulamalarını uy-, uygulama yapılarını taşımaya çalışmasını önermiyoruz. Çünkü Laravel on bir Laravel on uygulama yapısında destekleyecek şekilde dikkatlice ayarlanmıştır diyor. Yani Slim Skeleton'a geçmenizi istemiyor. Fakat, e, bu onların sadece bir önerisi. Ben takıntılı bir insan <laughs> olduğum için tabii ki geçeceğim. Ve bunu nasıl geçtiğimi de size göstereceğim. Şimdi şunu yapmak istiyorum. P H P artisan serve yapmak istiyorum. Her şey yolunda mı diye bakmak için. Projemi açtım. Evet, projem şu anda çalışıyor. Gayet güzel. Debug barım filan. Her şeyim çalışıyor. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Server'ımı durdurdum. Bu projemi şöyle bu tarafa alacağım. Laravel on bir sıfır e, Slim Skeleton'lu projemi de böyle sağ tarafa alacağım. Ve aradaki farklara bakacağım arkadaşlar. Şimdi ben aslında release notlarını okuduğum için aradaki farkları çoğunu biliyorum. Ama siz bilmiyor olabilirsiniz. Bu yüzden aslında okumanızı tavsiye ediyorum çok fazla. Tekrarlıyorum. Buradan sonrası tamamen fantezi. Ee, aslında buraya kadar siz Laravel versiyonunuzu güncellemiş oluyorsunuz on bire. Ama ben, e, şu anda biraz fantezi yapacağım. Laravel'in iskelet yapısını da güncellemeye çalışacağım. Siz bunu projelerinizde yapmak zorunda değilsiniz kesinlikle. E, projeniz şu anki haliyle de yaptığınız ayarlarla da, e, Laravel on birde çalışacak. Şimdi bu app klasöründe gözüme çarpan ilk şey burada konsol var ve yeni Laravel'de konsol yok. O yüzden bunu cart diye siliyorum. Sanırım tekrar uyarmama gerek yok arkadaşlar. Canlıda lütfen bunu yapmayın. Mesela exception'lar yok. Exception'ları da bir bakıyorum. Ben custom bir exception yazmış mıyım? Yazmamışım. Bu yüzden bunu da cart diye silebilirim. Şimdi H T T P açıyorum arkadaşlar. Aslında bizde bir laf var ya, dananın kuyruğunun koptuğu yer diye. Dananın kuyruğunun koptuğu yer tam olarak burası. Bu H T T P'de gördüğünüz gibi sadece controllers mevcut ve bizde bayağı bir bir şey var. Middleware'ler vesaire. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle kernel dosyamız yok. Kernel'ı siliyorum. Request'lerim kalabilir. Bunlar custom request'ler. Bunları beraber yazmıştık, hatırlıyorsunuz. Bunlar kalsın istiyorum.
Middleware'lerimin hepsini silebilirim. Çünkü custom bir tane middleware yazmadım şimdilik. Controller'larımı açıyorum. Yazdığım controller'lar kalabilir ama şunu değiştirmek zorundayım. Buradaki controller nokta P H P ile buradaki controller nokta P H P'nin aynı olmasını istiyorum. O yüzden on birdekini kopyalayıp onuncu versiyona yapıştırdım. Model dosyalarım gördüğünüz gibi aynı. Bu yüzden modellerime dokunmuyorum. Modellerim kalabilir. Provider'larıma baktığımda benim projemde Illuminate Support Service Provider'dan çekilmiş. Laravel on birde de aynı yol kullanılmış. O yüzden bunlar da kalabilir. Hatta benim burada yaptığım değişiklik vardı, hatırlıyorsunuz. Public Storage'deki linkleri, e, geçici link olarak ayarlamamıza yarıyordu. O yüzden kalsın. Buradaki diğer provider'lara da dokunmuyorum. Çünkü ileride belki kullanabilirim diye. Şimdi gelelim en önemli kısma, Bootstrap klasörüne. Artık şu app klasörünü kapatabilirim. App klasöründe işimiz bitti. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada singleton yapısından kernel çağrılıyordu normalde Laravel onda. Fakat, e, yeni yapıda böyle bir şey yok. Yeni yapı çok daha temiz duruyor. Yeni yapıyı komple aldım. app nokta P H P'nin içerisine yapıştırdım. Burada bir de providers nokta P H P diye bir dosyam mevcut. Burada da App Service Provider'ı çağırdığını görüyorum. Yani ben buraya aşağıya doğru diğer provider'ları da çağırabilirim istersem. İşte diğer provider'larım neydi benim? App'in içerisindeydi. Şurada Auth Service Provider'ım var. Broadcast Service Provider'ım var. Ya da istersem custom bir tane provider yazabilirim buraya. Tamamen bana kalmış. Şuradaki kodu kopyalıyorum. Bootstrap klasörünün içerisine providers nokta P H P diye bir tane dosya oluşturdum. Kodumu yapıştırdım. Bootstrap klasörüyle işim bitti. O yüzden bunları kapatabilirim. Şimdi geldim config klasörüne. Config klasöründe bayağı bir dosya eksilmiş görüyorsunuz. Ama bunların eksilmesi ya da fazlalaşması, e, çok önemli bir şey değil. E, çünkü bunlar custom ayarlar. Yani size şöyle göstereyim. app nokta P H P'yi açtım. Gördüğünüz gibi bu sadece E N V'den ayarları çekecek bir ayar sayfası. O yüzden bunlar kalabilir. Kalmasına ben bir sakınca görmüyorum. Şimdi root klasörüne geldiğimizde iki adet root'un eksildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir tanesi A P I nokta P H P. Ya bunu tabii ki kaldırmayacağız. Çünkü biz A P I yazıyoruz zaten. E, hatta webdeki A P I'lerin çoğunu buraya da taşıyabiliriz. Tam emin değilim, o projenin gidişatına göre değişir. Sizde varsa da kaldırmayın. Diğeri de channels nokta P H P. Aslında channels'ı kaldırabiliriz. Channels çok bir işimize yaramıyor. Channels nokta P H P'yi kaldırdım arkadaşlar. Şimdi tüm klasörlerimiz bitti. Fakat şöyle bir şey yaparsanız büyük yanılgıya düşersiniz. İşte ne bileyim P H P artisan serve yazdığımda bu çalışacak mesela. Projemiz çalıştı fakat projemiz hala kernel'ı kullanmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani bizim, e, içerideki kernel dosyamızı kullanmaya çalışıyor. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Bunları tekrardan açtım. Şimdi Artisan'ı güncellememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yeni Artisan çok daha kısa bir komut ve eski Artisan'a baktığımızda aradaki farkın ne olduğunu net olarak görebiliyoruz burada.
Eski Artisan'da işte vendor'ın içindeki autoload yükleniyor. Bootstrap'ın içindeki app nokta P H P yükleniyor. Sonrasında işte kernel'dan ayarlar yükleniyor vesaire. Bu şekilde ilerliyor. Yeni Laravel'e baktığımızda da işte vendor'ın içindeki autoload yükleniyor. Sonra Bootstrap'in içindeki app nokta P H P yükleniyor ve buradan program yürümeye başlıyor aslında. O yüzden yenisini alıyoruz. Artisan'a yapıştırdık arkadaşlar. Projemi durduruyorum. P H P Artisan serve yazıyorum. Projem çalıştı. Şunu da yapmam lazım. Projemi tekrardan durduruyorum. Ekranı temizledim. Composer dump autoload diyorum buraya. Gördüğünüz gibi done dedi ve altı bin dört yüz otuz beş tane class'ı ben optimize ettim senin için ve path'lerini belirttim dedi. Şimdi tekrardan P H P Artisan serve yazalım. Evet, projemiz tekrardan çalıştı. Şimdi bu dump'ı neden yaptık? Dump'ı şu yüzden yaptık. Buradaki komutu. Biz dosyaların yerlerini değiştirdik ve çerezde bunlar kalmıştı. Aslında cache'de autoload nokta P H P'de bunlar kalmıştı. Ee, aslında bunları yenilesin diye yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Benim şuradaki path'imi alıyorum. Burayı split dedim. Buraya girdim. P H P Artisan migrate fresh. Öncelikle migrate fresh'i bir yapsın. Yaptığını söylüyor bana şu anda. Şöyle biraz büyüteyim. Okey. Peki C D yapacak mı? Tire tire seed diyorum buraya. Sizde tam gözükmüyor. Şöyle alayım o yüzden. Evet, seedlerini de çalıştırdığını söyledi. Kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kategorilerim geldi arkadaşlar. Image'lerim geldi. Main kategorilerim geldi. News'lerim geldi. User'larım da gelmiş. Tekrardan size şöyle göstermek istiyorum. P H P Artisan About yazalım. Gördüğünüz gibi Laravel'in versiyonu artık bu projemizde. Şimdi buradaki aslında en önemli kısım şu arkadaşlar. Ee, birinci olarak yedek almanız. Çünkü benim bir yedeğim vardı GitHub'da ve bu yüzden çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi dosyaları silebildim. Yani hiç acımadım bile silerken. Çünkü neden? Yedeğim var GitHub'da. Versiyon versiyon oraya atmışım. Ee, ikincisi ben bunu yedek yani lokalde yapıyorum. Canlıda yapmıyorum. Bunun rahatlığı ve özgüveni var. Lokalimde olduğu için istediğim gibi silebiliyorum, değiştirebiliyorum vesaire vesaire. Canlıda asla böyle bir şey yapmayın. Tekrar uyarıyorum arkadaşlar. Ee, üçüncüsü de şu, panik yapmayın. Yani bir hata çıktı, işte of şimdi ne yapacağım falan, kendinizi strese asla sokmayın. Ee, stres daha fazla hata yapmanıza sebep olur. Yani bir hatayla mı karşılaştınız? Açın ChatGPT'yi yazın. E, hatanın neden olduğunu size söylesin. E, siz de o hatayı araştırıp bulun ve çözün. E, söylemek istediklerim bu kadardı. Laravel upgrade işlemi aslında çok basit bir işlem. Zor bir işlem değil. Ben ki ben olabildiğince zorlaştırmaya çalıştım. Fakat gene de zorlaştıramadım yani. <laughs> Bu kadar zor olabiliyor maksimum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, ek olarak şunu söylemem lazım. Pardon. Bildiğiniz gibi projenin P H P versiyonu sekiz nokta ikiye çıkarmıştık.
Eğer ki siz bunu canlıya atacaksanız e, mutlaka hosting sunucunuzda da bunu yapmanız gerekiyor. Hosting nokta com nokta tr'de bunu çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Mesela ben şu an yedi nokta dört kullanıyormuşum. Muhtemelen bende eski projelerde olduğu için CodeIgniter üçte yazılmış olan projeler de var. Muhtemelen o yüzden bunu buradan tek tıkla sekiz nokta ikiye geçirebilirsiniz. Ve ekstra paketler, extensionlar kullanıyorsanız buradan da aktif edebiliyorsunuz. Ve bir Linux hosting'e ihtiyacınız varsa ki P H P yazıyorsanız muhtemelen vardır. Ee, yazılımcı adam elli büyük harflerle promosyon koduyla yüzde elli indiriminizi almayı unutmayın arkadaşlar. Hosting nokta com nokta tr'ye de böyle bir ekonomide, e, yazılımcılara destek olduğu için, yüzde elli indirim yaptığı için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.